Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için misafir hazırlığı tarifleri hazırlıyorum. Pratik ve lezzetli, herkes kolaylıkla evindeki malzemelerle hazırlayabilir. Evet, tariflerime hiç bekletmeden hemen başlıyorum. Evet, patlıcan musakka için tavaya şöyle biraz sıvı yağ alıyorum. Bir adet büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğanı ekliyorum ve kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Şöyle üç dört yemek kaşığı da domates suyu ekleyerek kavurma işlemine devam ediyorum. Bir gün önceden kavurduğum dana kuşbaşı eti var. Üzerine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatarak birlikte biraz pişiriyorum. Evet, tuzunu ve baharatını ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, kekik, kimyon, karabiber, karışık baharat ekledim. Altını kapatıyorum. Buzluktan bir poşet buzunu çözdürdüğüm patlıcanlarım var. Tencerenin altına şöyle tek sıra halinde patlıcanları diziyorum. Evet, yazın bahçeden topladığım patlıcanları çok az yağ ile fırında kızartmıştım. Üzerine hazırladığım etli karışımından bolca yayıyorum. Evet, kalan patlıcanları da üzerine diziyorum.
Evet, son eti de üzerine gezdiriyorum. Biraz da su ilavesi yapıyorum. Evet, kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar yüksek, daha sonra kısık ateşte yemeğimizi pişirmeye devam ediyorum. Evet, ilk yemeğim hazır. Evet, kolay mercimek çorbası için iki su bardağı yıkadım kırmızı mercimek, bir adet küçük boy kuru soğanı iri iri doğruyorum. Bir adet patatesi de şöyle gelişigüzel doğruyorum. Bir adet de havucu doğrayalım. Üzerine geçecek kadar su ilavesi yapalım. Ocağın üzerine alalım. Sebzeler yumuşayana kadar pişirelim. Buzluktan çıkardığım ve buzunu yıkadığım yaprak sarmasını tencereye dikkatli bir şekilde ayırarak alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz serpelim. Biraz soğuk su gezdiriyorum. Kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar yüksek, daha sonra suyu bitene kadar pişirelim. Evet, suyu bitti. Sarmam pişti. Üzerine bolca zeytinyağı gezdirerek bir iki dakika daha pişiriyorum. Yalancı çiğ köfte için iki su bardağı ince köftelik bulgur, iki tatlı kaşığı kadar tuz, karıştıralım. bir su bardağı sıcak kaynar su ekleyelim, karıştıralım. Şöyle beş dakika demlenmeye bırakalım. Evet, demlendirdiğimiz bulguru tekrardan karıştırıyorum. iki adet büyük kuru soğanı rendenin ince tarafıyla rendeledim, suyunu sıktım, ilave ediyorum. bir çay bardağı domates suyu, bir çay bardağı zeytinyağı, tuz ve baharatlarını ekliyorum. Ketçap, mayonez ekledim, karıştırıyorum. En son şöyle büyük bir kepçe dolusu da biber salçası ekliyorum. Tüm malzemeyi güzel bir şekilde kaşıkla karıştırdıktan sonra hamur yoğurma aparatının içine alıyorum. Şöyle kek çırptığımız aparatla yaklaşık on beş yirmi dakika sürekli yoğuruyorum. Evet, çorbamı kontrol ediyorum. Sebzeleri yumuşamış, blenderla pürüzsüz olduğuna kadar çekiyorum.
Şöyle iki tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım. Köpüğü de alana kadar karıştırarak pişirelim. Sizler için kırmızı toz biberli yağ yaptım. Gezdiriyorum ve en son karıştırıyorum. Kolay süzme mercimek çorbamız da hazır. Evet, pilavımız için iki, biraz sıvı yağ, biraz da tereyağını eritelim. iki su bardağı pirinci on dakika önceden suda bekledi. Suyunu süzdüm. Tencereye alıyorum. iki tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım. Ocağımızı da yüksek olacak şekilde ayarlayalım. Pirinçleri kırmadan sürekli karıştırarak topak olana kadar kavuralım. Evet, gördüğünüz gibi pirinçlerim topak aldı. Bir kase dolusu haşlanmış nohut ekliyorum. dört su bardağından bir parmak eksik kaynar sıcak su ilavesi yapıyorum. Suyuna da çok az tuz ilavesi yapalım. Karıştıralım. Kapağını kapatalım. iki üç dakika fokur fokur kaynatalım. Daha sonra kısık ateşte pişirelim. Altını kapatarak demlenmeye bırakalım. Evet, bir adet limonun suyunu sıkarak çiğ köfteye ekleyelim ve tekrardan elimizle şöyle bir yoğuralım. Orta ayarda yaklaşık on beş yirmi dakika şöyle macun kıvamında gelene kadar yoğurdum. Elimle şekil vererek servis tabağına alıyorum. Evet, istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Tüm köfteleri aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Evet, şöyle limonları da küçük küçük dildim, aralara serpiştiriyorum. Şöyle iki göbek marulum var, yıkadım ve hazırladım. Demlediğim pilavı şöyle dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Tane tane oldu. Çok lezzetli. Evet, kalabalık misafir menüm hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayın.